Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar dokuz X seramik cilamız uygulaması çok basittir. Sadece camlara püskürtüyorsunuz. Ardından size göndereceğimiz özel sünger beziyle silme işlemi yapıyorsunuz. Burada dikkat edilmesi gereken husus arkadaşlar, özellikle göndereceğimiz bezi kullanın ve hiç bekletmeyin. Ayrıyeten bu ürünü gölgede yapın. Şuraya da uygulama yapalım. Hemen siliyoruz arkadaşlar. Bunun kalış süresi on iki aydır. Kireçten korur, tozdan korur. Camınızı su tutmaz arkadaşlar. on iki ay koruma altına alır. Su testine geçelim. Arkadaşlar güvenli sürüşün adresi dokuz X Seramik Cila. Yakından çek istersen. Bakın su durmaz arkadaşlar. Yağmurlama yapalım. dokuz X Seramik Cila arkadaşlar. Altin Oran. Seversiniz, vazgeçemezsiniz.